Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere Logitech'in K120 klavyesinden bahsedeceğim. Kablolu klavyesinden bahsedeceğim. Evet, ürünümüz bu şekilde. Şimdi ben kutu açılımını gerçekleştireceğim hemen. Evet, bakın kutumuzu açtık. Ürünümüz bu şekilde. Hemen poşetinden çıkarıyorum. Şöyle USB çıkışlı, bakın ekranda görmüş olduğunuz gibi klavyemiz görüntü olarak gayet bu şekilde şık, güzel bir klavye. Tuş sesini kontrol edelim hemen. Bakın yakından çekiyorum. Çok rahatsız edici değil. Evet, bakın arkasında bu şekilde yükselticiler de mevcut. Bu şekilde yükseltebilirsiniz tabi. Bakın biraz daha zeminden yükseldi. Q klavye bu arada. Türkçe Q klavye olarak kullanıyorsunuz. Kablolu. Direkt tak çalıştır. Herhangi bir şey kurmanıza gerek yok. Tak çalıştır olarak kullanabilirsiniz. Evet, ürünümüz bu şekilde.